Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda sesli konuşuyorum. İlk defa sesli bir video atacağım. Sesim şu an tam net geliyor mu bilmiyorum ama yanımda bir tane arkadaşım var.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an hepsi heyecanlı. Hani gülüşme sesleri gelebilir. Bir de herkesin standart şeyi e, annem konuşabilir. Süpürge sesi gelebilir. Her şey olabilir arkadaşlar. Ee, şimdi tekrar şurada I D'mi gösteriyorum.
Back on the grind.
Böyle. Şuraya istek atarsanız belki kabul ederim. Grubumuz tam dolu ama siz yine de arada sırada bakarsınız. En çok Mega Kumbara, oyn- Mega Kumbara oynayan başkan yardımcısı olacak. Gereken dört yüz kupa. Kulüp etiketi de burada arkadaşlar. Kulübümüz açık. Şimdi sizi çok bekletmeden hemen arkadaşımla maça girelim.
You can't make me!
Arkadaşlar kaybedebiliriz söyleyeyim. Şu an yanımdaki arkadaşım donuk biraz da. O yüzden konuşamıyor.
Back on the grind.
Gel oraya gitme. Arkadaşlar anlamadım ama internetim çekmiyor. İnşallah düzelir. Arkadaşlar bu gıcık tablet her videoyu aldığımda böyle sesli videolar böyle yapıyor arkadaşlar. Siz ben kusura bakmayın arkadaşlar. Düzeltmeye çalışacağım.
Don't be salty.
Abo.
I'm shook.
Arkadaşlar bu sorunu düzeltmeye çalışacağım zamanla.
Wow, you're so awesome.
Evet arkadaşlar normal. İkinci olduk. Normal ikinci olmamız. Güzel maçtı. Bir de efsanevi gelse var ya, tam videonun ortasında ne kadar güzel olur.
Super rare.
Gelmedi.
Rare.
Arkadaşlar ben bir şu internet sorununu acaba kulaklığımdan mı yapıyor arkadaşlar bilmiyorum ama
My swampy delights are gonna give you the fright.
iki dakikalığına kulaklığımı kapatıyorum. Ee, belki kulaklığımdan dolayıdır. Evet arkadaşlar, alakası yok ama belki kulaklığımdandır.
I could do this if I wanted to.
Şimdi kulaklık kulaklık takmadan oynayacağım. Arkadaşlar siz kanalıma abone olup like atarsanız böyle zamanla kendimi geliştireceğim arkadaşlar.
YOLO! Woo!
Güzel güzel videolar gelecek. Arkadaşlar bu videoya tam e, abartmayayım da yirmi like gelirse arkadaşlar, yirmi like gelirse yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. yirmi like ya da yirmi like'ı geçmesi lazım. Yoksa göstermem.
Don't touch the scarf!
Kesin aranızdan bazı...
Wow, you are so awesome.
Allah kaybettim konuşurken. Arkadaşlar kesin aranızdan, aranızdan bazıları ne yapayım ben senin yüzünü diyordur. Evet haklısınız.
I could do this if I wanted to.
<laughs> Haklısınız ama biz yine de şey yapalım. Evet. Ben böyle arkadaşlar eğlencesine video çekmeye çalışıyorum. Sizi de eğlendirmeye çalışıyorum. Ee, arkadaşlar bir şey diyeceğim. Maalesef ki arkadaşım buraya bağlı, benim evimin internetine bağlı değil. O yüzden hemen Brawl Stars'tan çıkıyorum. Arkadaşlar. Şöyle paylaş. Şifremi siz gördünüz artık. Yapacak bir şey yok. Alayım. Hemen arkadaşımınkini bağlıyorum. Sonra hemen videoya dönüyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böldüm. Evet arkadaşlar.
I smell suffering, and I like it.
Arkadaşım oyuna girdi. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi annemin sesi çıktı. Herkesin normal sorunu. Birazdan da süpürge sesi gelecek. Şova hazır olun.
You can't make me!
Video çekiyorum, ne olmuş? Enes Batur gibi, Enes Batur'un annesi gibi ikide bir girip durma.
The swamp is calling.
Hayır. Enes Batur'un annesi gibi. Hadi gel, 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 gel.
Böyle biraz bir Tik yapalım. Biz burada onlar savaşsın, sonra bize bakalım.
<laughs> Her an pusuya düşebiliriz. Evet, pusuya düştük. Çok kötü pusuya düştük. Arkadaşlar şu an hep kaybediyoruz ve sinirlerim çok bozuldu.
I could do this if I wanted to.
O yüzden Dynamike alacağım ve
O zaman ben bunları biraz tarayacağım. Yavaş koşan bir karakter tarayacağım.
arkadaşımın I D'sini göstermiyorum. Çünkü göstermiyorum.
Savaşçılardan hemen biraz yavaş olan ama iyi vuran. Tamam, ben şimdi
Birdie, birdie, birdie.
Seçeyim. Arkadaşlar şimdi maça girdiğimizde ben sessiz oluyorum. Annemin takırtıları var şu an. Bulaşık makinesinin şey çıkar toparlıyor işte. Ne yapıyor artık bilmiyorum.
How may I help you?
Daha doğrusu söyleyemiyorum ne yapıyor. Şimdi ben konuşmuyorum arkadaşlar ve siz videoyu izleyin.
Üçüncü oldum. Bakın böyle.
Down the mine! Birdie, birdie, birdie. I've got a short fuse! I've got a short fuse!
Of ya. Arkadaşlar bize nazar değdi. Ben şimdilik videoyu kapatıyorum. Yarın görüşürüz. Yarın belki tekrar video atabilirim. Yarın hep birinci olmaya çalışacağım. Bugün hep kaybettik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye.